What new Scooby-Doo? We coming after you. Daranana. Hepinize merhaba canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sürpriz modda 1000 kupa karakter yapma taktiği vereceğim. Ama öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Düello modları gitti ve ben 50.000 kupa olamadım. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bot olduğumu kabul etmiyorum. Çünkü benim beklediğim 3 harita daha vardı ve bu 3 haritadan bir tanesi bile oyuna gelmedi. Gerçekten bu haritalardan birinde 1000 kupa Dynamike yapacaktım ama harita gelmediği için yapamadım. Hayalet emojisini alacağım. Moda uygun olması için belki bir tık oyunculuğumu geliştirir. İlk maça girdim demek isterdim ama ilk maçı kaybettim. Hatta ikinci maçı da kaybettim. Hatta bir ihtimal bu maçı da kaybedebilirim. Çünkü oyuna başladığım zaman yanıma tik atmıyor. Eğer yanıma tik atsa tikle birlikte takım olmuyorum ama tikle en azından tik bana ateş etmiyor. Ben de tike ateş etmiyorum. Diğer rakiplere ateş ediyoruz ama yanıma Spike gibi karakterler atınca bütün Spike'lar bana oynuyor. Bu arada arkadaşlar bugün çok geç uyandığım için video paylaşamadım. Yani bugün iki video daha atabilirdim. 12'de bir tane uzun video, saat 2'de de bir tane kısa video atabilirdim ama geç uyandığım için video çekemedim. Hatta bu videoyu da yetiştirebilirsem mutlu olurum yani yetiştirdiğim için. Ayrıca bu videoya bugün içerisinde 200 like gelirse yarın çift hesaplaşmada kupa kasma taktiği paylaşacağım. Son olarak eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü 1 milyon abone olmak istiyorum ve kanalım hızlı bir şekilde gelişse de hala abone olmayan çok fazla kullanıcı var. İzleyenlerin yarısından fazlası, yani beni izleyenlerin yarısından fazlası abone olmuyor. Yani olmamalarına rağmen izliyorlar. Bu durumu çok garipsiyorum o yüzden ama yine de pek bir şey söylemeyeceğim bu konuyla ilgili. Bu arada aylar önce bir video çekmiştim. Ölümsüzlük taktiği diye bir videoydu ve o video hala geçerli. O taktik hala geçerli. Şu an o taktiği kullanıyorum. Kalkan eşyası kullanarak hasar yemiyorum. Bu sadece canı az olan karakterlerde geçerli. Yani eğer Carl gibi canı daha yüksek karakterler seçerseniz kalkan eşyası kullansanız bile bir süre sonra hayalet modunun can indirme özelliği olduğu için kalkanınız kırılıyor. Ayrıca bu videoda sadece Tick'le oynamayacağım. Tick'ten başka 2-3 karakter daha var. Onlarla da oynayacağım. Bu arada son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Benim Tick'im 30 rütbe ve 30 rütbe Tick'i hayalet modunda yapmıştım. Onun videosunu da yukarıya koyacağım. Yukarıdan giderek izleyebilirsiniz onu da izlemediyseniz. Şu an ultim olduğu için birinci olabileceğimi düşünüyorum ama karşıdaki tiklerden birinin üzerime ultisi gelirse hala kalkanım olmasına rağmen yine de birinci olabilirim. Şu an çok saçma sapan bir cümle kurdum. Aynen, Tick'in kafası geliyor. Umarım bu sefer fail atmam. Bu arada 1000 kupa tik yaptığım videoda gerçekten bir fail yapmıştım. Yani o fail yüzünden 1000 kupa yapmam biraz daha uzun sürmüştü. Şu an aşağı döndüğümü zannediyor ama yukarı gidiyorum ben. Şu anda da yukarı gittiğimi zannedecek ama aşağı dönüyorum ben.
Yukarıdan gidip ona bir ulti daha atmayı düşünüyorum ve aşağıya doğru mayın attım ki aşağıya inemesin. Ultimi, pardon, aksesuarımı yesin diye. Şu an ilk maçı kazandım demek isterdim ama şu an gerçekten ilk maçı kazandım demeye o kadar çok hazırlamışım ki kendime. İkinci karakter olarak Spike seçtim. Umarım Spike'la kupa düşmem çünkü Spike'ı 850 kupaya çok zor çıkarmıştım. Umarım şu an 850 kupadan düşmem. Bir kupa bile kazansam, gerçi 5. olduğum zaman bir kupa vermiyor. 800 kupanın üzerinde olduğum için. Gerçekten haritanın ortasına bütün tikler böyle oynuyor yalnız. Haritanın ortasına gidiyorlar ve haritanın ortasından çıkmadan şu an aşağıdaki yükü almaya gidememek gerçekten çok üzücü. Ayrıca kalkanımı da kaybettim. Umarım buralarda bir yılan yapan başka bir oyuncu yoktur. Çünkü her an yılan yapan bir oyuncu üzerime gelebilir ya da bir mayın atabilir ya da yani her karakter çıkabilir buradan. Tam bunu söylerken Buzz çıkması peki. At aksesuarını da at. Ultimi al. Az kalsın beni kesecektin. Gerçekten sana yazıklar olsun Buzz. Az kalsın eski eksi yedirecektin bana. Bu arada yeni uyandım şu an, doğru düzgün konuşmayı bilmiyorum. Sanki ilk defa konuşuyormuş, konuşmayı yeni öğreniyormuş gibi hissediyorum. Doğru düzgün <laughs> konuşamadım şu an. Şimdi muhtemelen ben 50.000 kupa olamadığım için yorumlarda bana bot diyenler olacaktır. O yüzden ikinci bir challenge'a başlıyorum. Ben mi daha hızlı 50.000 abone 50.000 kupa olacağım yoksa siz mi beni daha hızlı 50.000 abone yapacaksınız? Bu çok büyük bir karşılaşma olacak. Özellikle sizin için çok zor bir <laughs> karşılaşma. Çünkü ben gözüm kapalı bile 50.000 kupa yapabilirim. Neyse, çok da fazla bu konunun üzerine düşmek istemiyorum. Çünkü bu YouTube o kadar garip bir yer ki hani 500 tane videomu izleyip de beni seven bir kullanıcı, bir oyuncu, bir takipçim bir tane videomdan yani bir tane videomda söylediğim bir şeyi sevmeyince ya da bir şey hoşuna gitmeyince nefret edebiliyor. Yani hater'ım olabiliyor bir anda. O yüzden pek bu konular hakkında konuşmayacağım. Şu an gerçekten çok zor ona karşı oynamak ama düştü. İsmini unuttum şu an karakterin. Mandy. Yalnız onlar takım mı olmuş yoksa Crow orada duvarın dibine mi sıkışmış? Ultimi ben Crow'a atacaktım. Elimle ultiyi çekerken ultiyi düşürdüm. Gerçekten yanlışlıkla ultiyi düşürdüm. İnanamıyorum ya. Bot DumaGang. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok merak ettiğim bir konu var. Yani benim bütün videolarımı izleyip ya da en azından her gün paylaştığım videoları izleyip ama bana hala abone olmayan biri yorumlarda bana neden abone olmadığını yazabilir mi? Çünkü gerçekten merak ediyorum. Hani bir yerde bir yanlışlık mı yapıyorum ben?
Yani bu arada bu şeye, yani buna gerçekten kırılmam. Kırılacağımı düşünmesini istemiyorum o kişinin. Hani bir yerde bir yanlışlık yapıyorsam bunu bileyim ki en azından düzeltme fırsatım olsun. Bu arada hiç yılan yapmak istemiyorum. Çünkü ultiye ihtiyacım var. Oyun sonuna kaldığım zaman, oyun sonuna girdiğimiz zaman ultim yoksa birinci olamayacağım. En azından şu çalıda biri var. Spike buraya girdi. O kadar aynen. Hasar yiyeceğimi anlarsam kalkan açıp kalkanımı kaybetmemeyi, yani kalkan eşyamı kaybetmemek için aksesuarımı açacağım diyecektim ve açtım. Son anda kaybetmedim. Bu da çok enteresan bir taktik. Mesela Tick'in de tek bir mayınını yerseniz eğer kalkan açıp bu mayından kurtulabiliyorsunuz. Aynı şekilde Tick'le oynarken de Tick'e karşı kalkanınızı kaybetmeden oynayabiliyorsunuz. Şu anda bir kupa kazandım. Crow'um 8 kupadan aşağı olduğu için, 8 kupadan daha düşük olduğu için bir kupa kazanmış. 2, 3, 4 kupa kazandım şu an 4. olduğum için. Ama benim amacım 4. olmak. En azından ilk 3'e girmek istiyorum. Amacım 4. olmak değil. Şu Spike'ı düşürmek. Keşke gitmeseydim. Şu an Spike zaten düşecekti orada. Boşu boşuna bana bir tane hasar verdi. Ama kestiler. Yani şu an iki atıcı var ve ikisi de bana oynuyor. Olabilecek en kötü durumdayım ben. Şu an bir oyuncunun başına gelebilecek en kötü durum. Çünkü ne sağa gidebiliyorum ne sola gidebiliyorum. Ne sağa gidebiliyorum ne sola gidebiliyorum. Acaba bu videodan sonra bir tane 1000 kupa karakter yapmaya çalışsam mı? Son karakter olarak Sprout gireceğim. Aslında Sprout'u 1000 kupa yapmayı düşünüyordum bu harita. Bu haritanın, bu oyun modunun bir önceki gelişinde. Ya bir saniye ama böyle böyle ama gerçekten çalının içinde beni sıkıştırıp beni kesemedin mi yani? Sağda Janet var. Janet'ı darlayan Carl var. Benim tarafımda bir tane Gray var diyecektim. Gray düştü. Muhtemelen Janet Carl'ı atlatabilirse peşimden gelecek. O kadar eminim ki o Janet'ın peşimden geleceğine. Çünkü bir karakteri sıkıştır... Aynen biliyordum. Çünkü benim gibi bir karakteri sıkıştırmışsın, hayatta kaçmazsın. Şu an inanılmaz, onu kestiğime inanamıyorum şu an. Aksesuarı olsaydı demek ki aksesuarı yoktu. Üzerime atlayıp beni kesebilirdi ama. Bu arada Sprout oynamak Tick oynamaktan daha kolay. Sadece Tick daha kolay bir karakter olduğu için Tick'le kupa kasmak çok kolay. Şu an yeni bir karakterle daha savaşmak istemiyorum. O yüzden yukarı çıkacağım. Aslında bir tane vursam kesebilirmişim onu. Aşağıdan birinin gelmesini bekliyorum. O oyuncu beni görmüş. Aşağıdan gelmez umarım. Bu arada hangi haritada oynarsanız oynayın, Tick oynarken ya da Sprout oynarken ya da atıcı oynarken haritanın ortasına çıkmaya çalışın. Çünkü haritanın ortasındaki oyuncular genelde atıcılar oluyor bu hayalet modunda. Bir videonun daha sonuna geldik.
Umarım bu video işinize yarar. Şu an ne diyeceğimi hatırlamıyorum. Ben nasıl videoyu bitiriş yapıyordum? Bu arada hep aynı bitirişi ve hep aynı girişi ve hep aynı çıkışı yapıyorum. Bu çok hoşuma gidiyor nedense. Her neyse. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bu arada taktiğimiz sadece kalkan eşyasıyla hayatta kalmaya çalışmak, hasar yemeden oynamaya çalışmak ve hasar yemeden çok kolay oynayabiliyoruz. Benim ortaya girmem lazım. Şu an herkes aynen çok küçük bir boşluk yakaladım. Herkes çalıyı dolduruyordu. Bütün çalıyı ateş ediyorlardı. Şu an aralarına sızdım. Çaktırmadan ben de onlar gibi davranacağım. Bu arada onlar gibi olamam. Çünkü ben bot değilim. Onlar takımcı bot. Ben şu anda saldırmıyorum ama bunlara ilk saldıran ben olacağım. Bir oyunda 5 tane tik. Aslında yani daha tik vardır diye düşünüyorum. Yani şu an çalının içindedir ve çıkamıyordur. Çünkü çıkmaya çalışırsa hasar yiyecek. Ve hasar yerse çıkmadan herkes onu oynayacak ve o düşecek.